Türkçe Dil Eğitimi, Temel Kelimelerle Kendinizi İfade Edin. Sen ne iş yapıyorsun? Ben bir doktorum. Bugün kaç saat çalıştın? Bugün 8 saat çalıştım. En sevdiğin iş nedir? En sevdiğim iş öğretmenlik. İşe nasıl gidiyorsun? İşe otobüsle gidiyorum. İş arkadaşın kim? İş arkadaşım Ayşe. Hangi günler çalışıyorsun? Pazartesiden cumaya kadar çalışıyorum. Tatilde nereye gitmek istersin? Tatilde Antalya'ya gitmek isterim. İş yerinde ne yiyorsun? İş yerinde genellikle sandviç yiyorum. Ofiste kaç kişi çalışıyor? Ofiste 10 kişi çalışıyor. Senin mesai saatlerin ne zaman? Mesai saatlerim 9'dan 5'e kadar. En son ne zaman tatil yaptın? En son geçen yaz tatil yaptım. İş yerinde kimi en çok seviyorsun? İş yerinde müdürümü en çok seviyorum. İş yerinde kahve içer misin? Evet, iş yerinde kahve içerim. Ofis nerede? Ofis şehir merkezinde. İşten sonra nereye gidersin? İşten sonra eve giderim. Semih nerede çalışıyor? Semih hastanede çalışıyor. Yasemin ne zaman okula gidiyor? Yasemin sabahları okula gidiyor. En sevdiğin mevsim hangisi? Benim en sevdiğim mevsim yaz. Semih hangi dili öğreniyor? Semih İngilizce öğreniyor. Yasemin ne tür kitaplar okur? Yasemin roman okur. Ankara'nın nesi meşhur? Ankara'nın keçisi meşhur. Semih'in en sevdiği yemek ne? Semih'in en sevdiği yemek mantı.
Yasemin kaç yaşında? Yasemin 25 yaşında. En çok hangi sporu seversin? En çok futbolu severim. Yasemin nerede yaşıyor? Yasemin İstanbul'da yaşıyor. Yasemin hangi okulda öğretmen? Yasemin lisede öğretmen. Semih'in hobisi ne? Semih'in hobisi yüzmek. Türkiye'de kaç mevsim var? Türkiye'de 4 mevsim var. Yasemin ne zaman Türkçe çalışır? Yasemin her akşam Türkçe çalışır. Semih neden koşuyor? Semih sağlık için koşuyor. Umarım bu örnekler Türkçe öğreniminiz için faydalıdır olur. İzlediğiniz için teşekkürler. İçeriklerimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.
Doğanın mucizeleri, şelaleler, nehirler ve denizlerle tanışın. Deniz nasıl bir yer? Deniz, suyun büyük bir alanı kapladığı, tuzlu suya sahip bir yerdir. Nehir nereye akar? Nehir genellikle denize akar. Şelale yüksek mi? Evet, şelaleler genellikle yüksek ve etkileyicidir. Okyanus dünyanın neresinde bulunur? Okyanus dünyanın her yerinde bulunur. Ahmet nehirde ne yapmayı sever? Ahmet nehirde balık tutmayı sever. Gülsevim deniz kenarında ne yapıyor? Gülsevim deniz kenarında yürüyüş yapıyor. Denizin suyu neden tuzlu? Denizin suyu içindeki mineraller yüzünden tuzludur. Nehirlerin suyu içilebilir mi? Bazı nehirlerin suyu temiz olduğunda içilebilir. Şelale neden gürültülü? Şelale suyun yüksekten düşmesiyle gürültü yapar. Okyanus hayatı nasıl etkiler? Okyanus iklim ve hava durumu üzerinde büyük etkiye sahiptir.
Ahmet yazın nereye gitmeyi sever? Ahmet yazın denize gitmeyi sever. Gülsevim en çok hangi denizi seviyor? Gülsevim Ege Denizi'ni çok seviyor. Türkiye'de kaç tane deniz var? Türkiye'de 4 tane deniz var. En uzun nehir hangisidir? Dünyanın en uzun nehri Nil Nehri'dir. Dünyadaki en büyük okyanus hangisidir? Dünyadaki en büyük okyanus Pasifik Okyanusu'dur. Şelaleler genellikle nerede bulunur? Şelaleler dağlık alanlarda bulunur. Deniz ürünleri nelerdir? Deniz ürünleri balık ve deniz kabuklularıdır. Nehirler nasıl oluşur? Nehirler yağmur sularının toplanmasıyla oluşur. Okyanuslarda ne tür canlılar yaşar? Okyanuslarda balıklar, balinalar ve köpek balıkları yaşar. Şelaleyi ilk kez gören Ahmet ne dedi? Ahmet, bu çok etkileyici, dedi. Umarım verdiğimiz bu örnekler Türkçe öğrenimi konusunda faydalı olur. İzlediğiniz için teşekkürler. İçeriklerimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen.
Günlük yaşamda doğayı keşfetmenin yolları. Ali parkta ne yapıyor? Ali parkta ağaçlara bakıyor. Sevda neden çiçek topluyor? Sevda bahçesini güzelleştirmek istiyor. Ali hangi kuşu gördü? Ali bir serçe gördü. Sevda neden yağmuru seviyor? Sevda yağmurun bitkilere iyi geldiğini düşünüyor. Ali en çok hangi mevsimi seviyor? Ali ilkbaharı seviyor çünkü her yer yeşilleniyor. Sevda denizde ne yapıyor? Sevda yüzüyor. Ali dağa neden tırmanıyor? Ali manzarayı görmek için dağa tırmanıyor. Sevda ormanda ne buldu? Sevda ormanda bir yaban çileği buldu.
Ali sabahları neden erken kalkıyor? Ali kuş seslerini dinlemek için erken kalkıyor. Sevda rüzgarı neden seviyor? Sevda rüzgarın serinliğini seviyor. Ali gölde ne görüyor? Ali gölde balıkları görüyor. Sevda çadırda nerede uyudu? Sevda ormanda bir çadırda uyudu. Ali piknikte ne yedi? Ali piknikte sandviç yedi. Sevda bisikletiyle nereye gitti? Sevda bisikletiyle ormana gitti. Ali ne tür çiçekler topladı? Ali papatyalar topladı. Sevda bahçede ne yetiştiriyor? Sevda bahçede domates yetiştiriyor. Ali hangi ağacı seviyor? Ali meşe ağacını seviyor. Sevda ne zaman denize girer? Sevda yazın denize girer. Ali neden toprağı kazıyor? Ali bir ağaç dikmek için toprağı kazıyor. Sevda hangi kuşu besliyor? Sevda balkonda bir güvercini besliyor. Umarım bu örnekler Türkçe öğrenimi konusunda faydalı olmuştur. İçerikleri beğendiyseniz, beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.
Sevgililer Günü Hediye Rehberi, Merve ve Kadir'den ipuçları. Kadir Merve'ye ne hediye aldı? Merve'ye çiçek aldı. Merve neden mutlu? Kadir'den güzel bir hediye aldı. Kadir ve Merve nerede buluştu? İstanbul'da bir kafede buluştular. Merve'nin çantasında ne var? Merve'nin çantasında Kadir'e bir hediye var. Kadir Merve'ye ne dedi? Seni seviyorum, dedi. Merve hangi çiçeği seviyor? Merve kırmızı gülleri seviyor. Kadir Merve'yi nereye götürmek istiyor? Kadir, Merve'yi Paris'e götürmek istiyor. Merve Kadir'e ne yazdı? Merve, Kadir'e bir sevgi notu yazdı. Kadir'in en sevdiği tatlı nedir? Kadir'in en sevdiği tatlı çikolata. Merve yemeği nerede yemek istiyor? Merve, İtalyan restoranında yemek istiyor. Kadir Merve'ye hangi filmi izlemeyi teklif etti? Romeo ve Juliet izlemeyi teklif etti. Merve'nin en sevdiği renk nedir? Merve'nin en sevdiği renk mavi.
Kadir neden heyecanlı? Merve ile buluşacak olmasından. Merve ne tür müzik dinler? Merve, caz müzik dinler. Kadir ve Merve hangi parka gitti? Londra'daki HYDE Park'a gitti. Merve Kadir'e ne pişirdi? Merve, Kadir'e kek pişirdi. Kadir Merve'ye nasıl bakar? Kadir, Merve'ye sevgiyle bakar. Merve'nin en sevdiği kitap nedir? Merve'nin en sevdiği kitap, Aşk ve Gurur. Kadir, Merve'yi nasıl güldürür? Kadir, komik şakalar yaparak. Merve ve Kadir ne zaman tanıştı? Geçen yıl Sevgililer Günü'nde tanıştı.